Arkadaşlar, ben Eren. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Baby in Yellow oynuyoruz. Başlayalım. Hatta hangisi derseniz zaten isminden de anlaşılır. Bu işimizin oyununu oynayacağız. Başlayalım. Bu arada arkadaşlar, video başlamadan önce like atın, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmazsınız. Cidden ama ya durun. Karıştırdım. Like atın, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Size güveniyorum. 70 abone olduk lütfen. Beni 100 abone yapın, yüzümü göstereceğim. Evet. Yüzümü göstereceğim. Bu arada içeceğinizi alın, atıştırmalığınızı alın ve koltuğunuzda oturun, bu videoyu izleyin derim. Evet, atıştırmalıklarınızı aldıysanız oyunumuza başlıyoruz. Biraz, ah. Bu arada arkadaşlar biraz bu donuyor olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi bu araba birinci part olacak. Belki ikincisini de çekeriz. Bugün sadece bir kar topu yapacağız ve biraz ilerleyip ikinci videoyu bundan sonra hemen... Hayır! Yere düşecek sandım. Hadi. Hadi. Büyü. Heh. Koyalım. Hatta ben hemen kar topunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kar topunu yaptım diyeceğim. Kar topu nerede? Heh. Burada kafası. Şimdi buna dekorasyonlar ekleyeceğiz. İlk olarak süslemeleri ekleyeceğiz. Bir göz ekleyelim şuraya. Şuraya. Şaka şaka, buraya değil. Şöyle olsun. Öbürü de şurada olsun. Şu tarafa baksın yani. Ondan sonra küçük kömür alıyoruz. Düğmeciklerini yapacağım. Boink.
Boink. Ve boink. Sonuncu boinkimiz hazır. İlk olarak kol alalım. Yakışmadı bu. İğrenç. Hay, bunu şu tarafa yerleştirebiliriz. Bir tane daha kol yok. Bu olmaz. Olmaz bu. Bu zaten Newton armı kolu. Bu Newton kolu. Oh, bu da güzel olur. Tamam. Bir şapkacık alalım. Wow. Pretty good. Ve tamam. Nasıl oldu? Bu arada şurada çubuk da varmış. Çubuğu da böyle dört kol yaparım. Yapalım bunu da. Şunu da şuraya yapsak. Oo, mis gibi. Şimdi şu kısmı açalım. Tamamdır. Ay. Vay ite. Vay şerefsize bak şerefsize. Kar topumuzu mahvetti. Gel lan. Hayırdır? He? Hayırdır oğlum? Neredesin? İbiş. Kumalala kumalala kumala. Aa! Dur. Aa! Allah! Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 kaç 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 kaç. Hayır! Donacağım. Hayır! Lan senin. Aa! Sakın fırlatma. Dur, yapacağım. Al bakalım. Al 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 al. İşte bu. Son, son, dur, dur, dur. Heh. Koş, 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 koş. Kar toplarından kurtul. Hayır, hayır, hayır. Yenildik. Isınıyoruz. Isın, ısın, ısın. Çabuk. Tamam, galiba birinci. Aa, it. Vay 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 vay. Tamam, gitme. Hayır, gitmemiş. Tabii beyefendi bizim kar topumuzu. Oğlum gel lan şuraya, seni mahvedeceğim. Tiş tiş tiş.
Aa, dur dur, donuyoruz donuyoruz, dur dur. Allah Allah, koş. Koş dedim. Tamam. Gel lan buraya. Hayırdır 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 hayırdır. Adam ol bebek. Bebiş. Hoba fe. Gel gel lan. Hey. Yes. Son kısımda donuyoruz galiba. Hayır hayır hayır. Tamam. Hal oldu. Lan iki gözü varmış. Gel lan. Vurdum seni. Kaçamazsın benden. Hop, önümde belirdi işte bu. Bebiş aşağı uçtu. Bebiş aşağı gitti. Hadi bay bay. Bebek aşağı gitti. Yemin ederim bebek aşağı gitti. Ey Newt. Şaka şaka. Evet. Buradan bir fotomuzu çekelim. Filmimizi çıkaralım. Koş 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 koş. Sanki kötü bir şey varmış gibi. Koş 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 koş. Şuradan galiba. Ha yok, burada. Burada. Şuradan. Yok. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır bu oyunu oynamadığım için unuttum. O yüzden yani. Ha, dur, karanlık olsun, o bana yeter. Good. Hadi. Bu arada arkadaşlar hani küfür ettim ya, yani it ya da şerefsiz falan dedim. O yüzden onu dediğim için beni affedin. Ne olur beni affedin. Aa, lan kardan adamın gözü şey çıkmış. Eyvah. Neyse. Lan. Neyse. Biberonu nereden alalım? Buradan. Mutfakta sütü bul. Harika. Nereden bulacağız süt? Buzdolabındadır. Cidden mi? Burada Türkiye var. Türkiye mutfakta sütü bul. Heh. Şuradaymış. Kazan doldur. Oley. Biberonu bebişe ver. Verelim.
İyi. İğrenç kokuyor. İğrençsin. Heh. Lan lan. Heh. Bebiş. Düşme bebiş. Bir yere düştü. Bebişko. Kardan adam vardı. Bebişe kıyafeti giydirelim. Bebiş geliyorum bebiş, ağlama bebiş. Geldim. İşte bu. Geç. Masaya geçeceksin beni çocuğum. Şimdi seni bir güzel pişireyim de gör. Hoppa. Pişiyor, pişiyor. Ve piu. Uçtu. Oley. Koş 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 koş. Yemek masasına götür şunu. Otur. Otur. Allah Allah. Otur dedim sana. Heh. Adam olacaksın böyle. Bebiş. Hindi zamanı. Lan bebiş, ne arıyorsun burada? Kurabiye. Wow, kurabiye en sevdiğim. Yum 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 yum. Yum yum yum. Yum yum yum. Koş. Yum yum. Kurabiyeler müktü. Yani mükemmeldi. Kim? Mesela. Ay, ne var? Nasılsın dostum? Adamım be. Ne yapıyorsun? Ha, hediyeler getirmiş bize. Vay adamım be. Çok ağır. Ay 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 ay. Çok ay. Çok ağır. Dur kapıyı da kapatır. Kendisi kapanır herhalde. Çok ağır bu. Çok ağır bu. I knew was a man. Aa şey, süsleyeyim şeyi. Wow. Süsleme. Asalım. Neyse birazdan asarız, merak etmeyin. Lan! Yangın! At bunu. Lan! Nerede? İçeriye giriyoruz. Kapandı. İndi nerede? Görmüyorum ki.
Sıcak sıcak. Sıcakta yanacağız. Lan! Bebiş ve hindicik geçti. Hadi. Yaklaştık, yaklaştık, yaklaştık. Ne oluyor? Aa, gelme. Anne. What the fuck? Hindicik, hindicik gitti. Allah, tövbe, tövbe. Tövbe estağfurullah. Bunu ortaya koysak hemen yedik. Yiyelim. Şimdi yemeyin çocuklar. Ben bir şey asacağım, geleceğim. Süslemeyi şuraya. Ben hemen şu ağacı süsle. Geldim. Süslemeleri koydum ve şimdi oturuyorum. Oturalım, şöminenin başı. Mua! Çok güzel olacak. Bir sen otur. Go, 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 ananı. Göz çıktı. Wash it. Kebap. Ayva. Et yiyeceğiz. Yum. Oh, çok güzel. Çok güzel. Ye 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 ye. Aslanım benim ye. Ye. Ye şunu. Ah, kafa canlandı. Tamam abi, yiyelim ya, ayıp ettin. Oh, barbekü soslu kebaplar. Lan. Sen ne arıyorsun burada kara kedi? Nasıl? Nerede? Ya Allah senin. İçelim. Ano. Aa. Lan Newt değil. Hayır. Hayır. Newt gitti. Ne ara gitti bu? Allah. Uykum geliyor. Ay. Ay, uykum geliyor. Oy. Ha? Lan. Lan kardan adamı. Ay. Kardan adamı. Ah. Ah. Neredeyim lan? Kardan adam? Ne arıyor kanka burada? Lan bu benim kardan adamım. What? Aa, kardan adamım.
Ne yapacağız burada? Sonra geri dön. Tamam, dönelim. İyi, çok üşüdüm. Bu neydi? Kilitli, harika. Burası da kilitli. Lan! <gasps> Hayır. Neresi açık ha? Burası. Koş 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 koş. He. Kardan adam mı vardı? Ey hediyecikler. Kime vereceğiz? Aha, bir tane buradaymış. Bebekler bebiş hediye istiyor. Koyalım. Hatta verelim hatta. Yesi. Daha olacak buralarda. Aa, şey var. Lan kardan adamım nerede? Hayır. Lan benim kardan adamım nerede? Da değil. Bu benim takip ediyor. Adam ol oğlum. Gebertir mi seni? Lan! Ne oldu lan, az önce deprem oldu. Bana değişik geliyor. Hediye. Başka var mı? Çamur çevi desem olmaz. Kilitli galiba, burası da kilitli. Oyuncak kutusuna bakalım. 6 tane ruh var. Tövbe tövbe. O zaman o ruhları bulalım. Diyeceğim olmaz. Ha, bir tane ruh var sanki. Aa, aa. Neyse tamam. Lan ne arıyor reis? Aga be, korkuyor mu? Tamam hadi. Hediyeleri bulmaya devam edelim. Lan kartop. Tövbe. Estağfurullah. Ne oluyor oğlum? Yemin ederim ne oluyor? Kaç. Hediye değil. Zaten şaşırdım. Ey hediye. Aa. Ne oluyor? Aa. Oh. Ey hediye yaşa. Uhu. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Altı ruh. Koş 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 koş. O neydi? Allah, merdivenlerden düştüm. Ayağımı kırdım. Ay. Aa. O neydi lan? Hediyecek nerede oğlum? Abi sinirlenme abi, hediyeni bulacağım da. Oğlum hediye nerede?
Tüh. Yok. En son ben şuradan attım. Böyle aşağı doğru gitti. Galiba oradan tekrar alacağız. Tüh be. Kardan adam çıktığı için. Ay evet, oradaymış. Umarım tekrar kardan adam çıkmaz. La la la. Ha, çıkmadı. Hediyecik. Buyurun patron. Size bütün hediyelerinizi getirdim. Alın. Ha, orası da açıldı galiba. Orada da hediye var bir tane. Bakalım buraya iyice iyice. No, nothing is here. Kapı açık. Kır şunu. Aferin. Buralarda hediye varmış. Good. Galiba bu da sonuncu. Niye biz topluyoruz? Evet arkadaşlar, şu anda son hediye galiba bu. Evet, hediyeleri açalım sizin için patron. Oo. Aa, ne güzel şeyler çıktı la buradan ama bu çekil. Dış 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 dış. Sana da vuracağım dış. <laughs> Pardon bu arada kraliçem. Şaka şaka kralım. <gasps> Ses çıkaran yastık. Bunu senin ağzına koy. İğrenç. Aa, ne oluyor? Yastık ve buradan. <gasps> O şey çıktı. Bu ne? Dur dur. Dış. <laughs> Bu ne? Çok güzel bu. Nimet, hazır mısın? Sana yeni iki göz takacağım. Hazır ol. Oğlum çok komik. Dur dur. Kardan adam yok mu? Allah Allah, yok. <coughs> O zaman her şeye bir şey ekleyelim. Mesela dış ve dış. Dedik. Mesela duvara da ekleyelim. Her yeri göz yapacağım. Her yeri. Her yeri. Her yeri göz yapacağım. Allah, delirdim ben. Bebeği yatağa koy. Dur dur. Alayım seni. Gel oraya. Huh. Şişmiş. Seni yatağına koymadan önce küçük bir sürpriz. Bebişko. Lan. Lan. Ne nerede? Hediye yok. Allah, kayboldu. Bebiş. Gel buraya bebiş. Seni trolleyemedim ki. Lan bebiş niye ağlıyor?
Ki lan. Allah Allah, seninle mi uğraşacağım? Tipsiz. Hele şu maymuna bak, maymuna. Aynı maymun tipiz. Geç yatağına. Sana da başlayacağım. Son hediyesi. Aa, hediyecik nerede? Aa, hey. Hey, Nivat'ın hediyesiymiş bu. Teşekkürler. Bebiş. Bebiş. Nivat? Nivat? Lan! Allah, Nivat. Nivat. Uyan. Uyan dedim. Ah! <gasps> Ne oluyor? Lan! Oh! Lan! Nivat nereye gitti? Eyvah. Allah! Ay. Oh. Kardan adam, Allah senin belanı vermeye. Benim kardan adamım bana ihanet etti. Ne oluyor? Yine göz çıktı. Yine göz çıktı. Hayır. Gidiyorum. Hey adam. Hayır. Hayır. Gel, hayır sakın. Aa, ne? Bu sefer değil. What? Galiba son. Evet, son. Arkadaşlar, videoma like attığınız için teşekkür ederim. Yani videomuz bu kadardı. Lütfen like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız cidden ama cidden çok sevinirim. Herkes görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.